Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler.
Peki abi. Buraya yeni raid atmışlar galiba. Sandıkları bir sökelim abi. Bize 3 tane yeter herhalde ya. 4 tane alalım. Neyse hadi. Şuradan da ne var? Yeşil kart güzel. Fırını çekelim şuradan bir. Bayağı yemek çıktı la. Bu ne oğlum, hep yemek. Ah be, mermisi yokmuş.
Pick me up, man. Pick me up, my friend. I'm help you. Wait me, wait me. I'm coming you.
Come on, come on.
MP5 coming. Pick me up. Aha, kesti. Abi Enline şaka mısın? Abi şaka mısın Enline ya?
Oha.
Aradaki inceyi yakaladın mı? Ya söyle bakayım, yakaladın mı inceyi?
Hangi ince? Hangi ince? Ses kaydı açık değil.
Daha yeni orada bir şey yaptım. Yo, sesi geç. İnce yakaladın mı?
Ya ne yap?
Arkadaşını full dead yaptım inadına. İlk önce bak hemen sağ sol hemen ona sıktım bak. Gördün mü inceyi? Yakaladın inceyi. İnce yakaladın mı? Evet arkadaşlar. Bu Bolt ve Thompson ve birçok silah elime nasıl geldi? Bunu daha yeni raid atan arkadaşlar bana verdi. Arkadaşlar Türk çıktı. Biraz böyle ben sürekli onları camplediğim için tanıştık falan filan böyle. Bana yardımcı olmak istediler. Ben de tamam dedim. Onlar bana yardım etti ama bakın neyle karşılaştım. Evime raid atmaya çalışan başka adamlar var. Bu sefer de onlarla uğraşıyorum. Daha <laughs> oyuna gireli kaç dakika oldu kardeşim, bir evimi bırakın salın be. Neyse hadi iyi seyirler. Kese yapsam mı?
Çok açık kaçıyorum.
Kese yapsam mı?
Kese yapıyorum. Evden doğru gelirsin.
Naked gördün mü?
Peki abi.
Duymuşlar seni.
Benim base'i raidlemişler ya. Ulan. <laughs> Aha.
Bırak kalsın ya. Yapacak bir şey yok.
Ulan. Adamlar base'ime work 2 atmış. Bu nasıl bir zenginliktir?
<laughs> Benim base'imde work yok diye.
Benim base'de work 2 yok da nasıl satayım. Adamlar work 2 atmış.
TC atmadım. O kapı senin mi?
Bunlar benim de.
Çık direkt, çık direkt, çık direkt.
Lan neye çıkacağım oğlum? Ya da açarlar mı ki bu kapı?
Bence çık çık kanka. Bunda.
Oo nasıl bakıyor bak. Baltayla kasıyor. Gel lan buraya.
O adam mı? Ananı satayım. Full canlı Python. Salak ya. Bir de çift tabancası çıkıyor.
Kulağı yok la adamın.
Evet.
Destereyle üstüne koştum ama. İyi bari yine.
Pompa ke.
Yine bayağı vurup getirdik kanka. Aynen öyle pompa ke. Evet arkadaşlar orada bir defa raid yedim. Şimdi oraya bir daha kurulursam orada yine raid yerim. Adam akıllı kurulmam yani oraya mantıksız olurdu. Ben de başka bir yere küçük ufak bir base attım. Daha main base'imi atacak bir yeri bulamadım. Ama en kısa sürede inşallah onu da atacağız. Şimdi ufak bir base attım ve güzel bir loot gördüm yerlere dökülmüş. İyi seyirler. Armutlara bir daha bakmamak için atalım şunları. Sandık yok mu lan?
Abi nasıl ya? Abi yok artık ya. Burası güzel ya. Bu hikayede burada başlasın o zaman. Tamam.
Anasını satayım, adam sur çekiyor ha. De Kur'an. Ama her şeyi çekeydim. Tadından yenmezdi de. Peki abi. Bu ne şimdi? Doldur doldur kanları. Bu ne oğlum, drop'u almıyorlar.